Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoda sizlere kablo testinin nasıl olacağını anlatmaya çalışacağım. Ee, ama ondan önce aramıza yeni katılan arkadaşlara hoş geldin demek istiyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şimdi ee, birkaç videodur e, yorumlarda falan söylenen bir şey, hatta sorulan bir şey daha doğrusu, kablo testinin e, kabloda arıza var falan şeklinde soruluyor. Şimdi kabloda e, test arıza, kırık vesaire olabilir. Yani kırılmış olabilir, bir yerden kopmuş olabilir, eskimiş olabilir. Yani onun için kabloyu test etmek önemli. Elimde birkaç çeşit şöyle kablo ayarladım. Eğer ölçü aletiniz varsa zaten hiç sıkıntı yok. Ee, ölçü aleti varsa hemen ölçü aletiyle test edebilirsiniz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Şimdi benim ölçü aletim burada. Açtık. Ölçü aletini şöyle ses çıkaran diyot test kademesine alabilirsiniz. Yani ya da şurada e, direnç kademesine alabilirsiniz. Test kademesi varsa kolay. Zaten şöyle, eğer kablo sağlamsa kısa devre olup ses çıkaracaktır. Ses çıkarmazsa ekranda yazdığı gibi şöyle yazılar yazacaktır vesaire. Eğer diyot kademesi yoksa bu şekilde yaptığınız zaman, yani en küçük direnç kademesini aldığınız zaman gördüğünüz gibi ekranda yine gösterecektir. Koparttığımızda bu şekilde açık devre gösteriyor. Kısa devre yaptığımızda da küçük bir direnç gösteriyor. Yani bu kabloların direnci şeklinde algılayabiliriz. Şimdi biz diyot kademesinde ses çıkaracak şekilde başlayalım. Şöyle ben birkaç tane kablo elimdeki kablolardan ayarladım. Yapacağımız işlem basit. Böyle elinizde kısa bir kabloysa zaten, elinizdeyse kablo çok basit. Mesela şu kenar şase olur genelde. Kenarı kontrol edeceğim. Bu kablo kırık mı diyeceğiz. Şöyle ortadan ortaya deneyelim. Orta sağlam. Gördüğünüz gibi kenar bozuk galiba. Hiçbir şey yapmıyor. Şu şekilde. Ee, bir de test yaparken mümkün olduğunca bir tarafını sabit yaptıysanız diğer tarafını elinizi vurmamaya çalışın. Bu kablo bozukmuş. Ben de çantada yıllardır duran bir kablo ee, bozuk olduğu için şöyle kenara bırakıyorum. Bir de mesela bu da power kablosu. Şöyle iki yüz yirmi kablosu. Burada hemen kısa bir bilgi. Bu taraf zaten belli. Şu ikisi faz nötr. Şu ortadaki de toprak hattı. Aynı şekilde burada da gördüğünüz gibi orta taraf toprak, diğer ikisi faz nötr. Faz nötrün yeri fark etmez.
Şöyle mesela toprak ucundan başlayalım test etmeye. Bunu ortaya bağladım, şöyle göstereyim. Ortaya bağladım. Toprak hattına dokunduruyorum. Toprak hattı sağlam. İşte faz hattını deneyeceğim. Sağlam. Diğeriyle bakıyoruz, kısa devre var mı? Bazen şey olabiliyor, hani e, kablolar kırılıp birbirine temas edip kısa devre olabiliyor. O yüzden diğerlerine de dokundurmanızı tavsiye ederim. Diğerini de test edelim. O da burada. Bu kablomuz gördüğünüz gibi sağlammış. Şimdi bunlar kolay. Bunlar kısa kablolar. Ve e, mesela bunda üç tane e, kablo var içinde. O yüzden kolay. Eğer ki elinizde bu şekilde bir çok damarlı bir kablo varsa. Bu neymiş? Cat beş mi? Cat altı mı? Bakayım üstüne. Yazıyı da bulamadık. Ee, bir şey yazmıyor. Bu alarm kablosu için kullanılan veya başka bir şey için. İçerisinde çok kablo var. Şimdi bunun mesela bunlarda da arıza olabiliyor, işte kopukluk olabiliyor, sinyal olmayabiliyor. Bunları test etmek için yapacağımız yine aynı sistem. Eğer kısaysa buradaki gibi uçlarını temas ettirip bulabilirsiniz. Şimdi ben uçlarını açıp hemen geliyorum. Videoda zaman kaybetmeyelim. Evet arkadaşlar, ben kablonun uçlarını açtım. Şimdi e, yine tekrar ediyorum. Eğer böyle bir kısa kabloysa, iki tarafında uçlar elinizdeyse test çok kolay. Hemen yine ölçü aletini açıyoruz. Mesela beyaz kabloyu test edeceğim. Yapacağım işlem basit. Beyaz kabloyu yine ölçü aletiyle şu şekilde yaptığım zaman kablonun sağlam olduğunu görebiliyorum. İşte aynı şekilde diğerlerini de kontrol edebilirsiniz. Eğer ki kablo uzunsa yapacağımız işlem daha e, biraz pratik gerektiriyor. Yapacağımız işlem şu. Örnek veriyorum, bu kablo beş yüz metre. beş yüz metre ise mesela sarıyla beyazı kısa devre yapacağız. Bir ucundan diğer uçtan yani. Bunu buradan kısa devre yaptım. Beyazın sağlam olduğunu biliyorum. Beyaza göre beyazı referans alarak kontrol yapacağım. Bunu da buradan ölçü aletimi şu anda olduğu yerden ölçü aletimi birini sarıya, diğerini beyaza dokundurduğumda burada anlıyorum ki beyazı zaten test etmiştim. Beyaz sağlam. Veya uzakta olduğu için beyazla test edemedik. Yap- yani burada anladığımız sarı da sağlam, beyaz da sağlam. Bu şekilde tek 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 hepsini kontrol edebilirsiniz. Kablo kontrolü bu şekilde. Ha, elimizde ölçü aletimiz yoksa yapabileceğimiz nedir? Ben şöyle küçük bir düzenek ayarladım.
Böyle gördüğünüz gibi bir tane led, bir de iki tane bir buçuk voltluk pil. Bir tane dokuz voltluk pil de olabilir. Yani yapacağımız işlem şu ledi yakmak. Nasıl yakacağız? Mesela biz az önce kontrol etmiştik. Bu sarıyla beyaz bağladık ucundan diğer taraftan. Şöyle şuradan bırakayım. İşte ledin bir bacağını sarıya, diğer bacağı pile gidiyor. Devreyi tamamlaması için yapacağımız iş beyaza dokundurmak. Dokunduruyoruz, ledimiz yanıyor. Gördüğünüz gibi. Yani burada anlıyoruz. Yani anladığımız şey burada kablo sağlam. Yani böyle basit bir düzenek de yapabilirsiniz. Ee, ben tabii pil yuvası kullandım. Pil yuvası kullanmanıza gerek yok. Direkt bağlantı atıp bantla sabitleyebilirsiniz. Kablo testi ile ilgili anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Yine sorularınız olursa yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.